Satü. Dereneni. İkinci çığ. Ha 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 ha. Şunu çalıştırdım. Artık gidiyoruz. Evet patron. Gidiyoruz. Gitti. Askerler burada yok. Ha ha ha. Kim bizim burada olmayacağımızı sandı? Ha? Korkacak bir şey yok Cicik. Sizi kedi püsküllü. Püsküllü aylar. Sizden kurtaracak. Ay! Çığ var. Orası. Düşüyorum. Ay düştüm. Ay düştüm. Hey, gel bana. Bizi yapmazmış. Bunlar da çok indir. Ya. Çok. Çok sen yok. Ay kafam. Öl be. Mu. Mu. Böyle yapacak mısın aile? Ha, korona. Böyle bir şey başın dertte olamaz. Lut. Çığ geliyor, kaçın. Herkes kaçsın. Ya! Kaçın, kaçın. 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 Uy. Vay! Küçüğünü al, şu ağzıma girdi. Onları kurtarmak istiyorum. Ördek hariç. Hello! Çiçek dur gitme. Yuh. Buna asla izin vermeyeceğim. Ördekler.
Dubai, Dubai. Çağırıyor, herkes kaçsın. Herkes kaçsın. Aa, çığın altında kaldım. Aha, kaledeyiz. Kaledeyiz çiçek. Of. Oh oh, bağladım. Hadi de diğer arkadaşlar oraya gir. Ördek sen o askerleri ve oyuncukları yakala. Tamam patron. Tak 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 tak. Çiçek abi. Çiçek çiçek sen de o askerleri. Tamam patron. Çiçek, çiçek. Çiçek sen burada nöbet tut. Tamam tamamdır patron. Ne yaptın? Ne yaptın? Aha, sizi yakaladım çığdayım. Mama. Aha. Öyle mi? Öyle mi? Bizden kurtulamazsın öyle. Biz 10 dakika, 11 dakika anlamıştık. Unuttum. Ha, şimdi benden kurtulamazsın. Süper kahraman gücü. Full. Da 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 da. 21. bölüm fragman. Da da. Ya ya. Al. Al al al. Al al. Al. Böyle heykel oldum. Heykel oldum böyle. Beni dışarı attılar. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Varmış. Yakaladım sizi. Da, du. Vay, beni öleceğim. Kurtulduk, yaşasın. Hospital.
Hala kurtulmadığımıza hala inanamıyorum. Hala kurtulmadığımıza hala inanamıyorum. Cidden kurtulamadık. Yok da. Hadi ben gidiyorum. Bay bay ışınlanıp. Hadi ben gidiyorum. Şşş. Hadi. Hadi. Bir de dersin. Oo. Oo. Aa. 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 Aa.